Evet arkadaşlar, şimdi çözüm tornadayız. Çözümün merkezi menbaı Jack abi. Nasılsınız? Şimdi bize dedi ki şu odunu ikiye yarabulursa bu motor sınavı geçti. Doğru mu? Bakalım yarabileceğiz mi? İsa'yı bekliyoruz.
Çekmeye başladın mı?
He, sen hallet işini. Çıkma oradan. Hallet işini, hallet.
Evet, abi.
Evet. İsa Ustam odun düzmede 10 numaradır. İlk yardımcıdır.
Kışa hazırlık kışa.
Tamam abi, sökeceğiz onu. Bakalım
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Fatih Yıldız.
061.
Likelayalım 061.
Like butonunu patlatalım diyor İsa Ustam.
Bana bas.
Evet, burada bu jantlar düzelmiş mi kanka? Yoksa düzelecek mi?
Bunlar düzelmiş yalar.
Şuraya baksana, sanat eseri maşallah. Bunları bir de parlatacaksın.
Tabii tabii. Sıfır.
Bizim emektar da burada. İnşallah yağ koyarsınızdır ha. Gerçi uzaktan Yağlama mı yapmadı?
Fatih abi ya, yağlama yapmadı ya o.
Yağlama az yapıyor. Niye? Zincir yağlaması.
Tıkanmış gaması o yüzden. Gamayı açıp Tamam, gamayı temizledin mi hiç?
Az atıyor, az. Gama temizledim diyorum, derçe temizliyorum.
Delonu temizlediniz mi?
Delonu temizledim ama.
Öyle ne temizledim diyenler hiçbir şey yapmıyor. Beni kandırıyorsunuz.
Fatih abi, Bu sefer kestik ondan ya.
Tamam. Kaç sefer?
Aa, bunu kestik ondan.
Ya kanka dur şimdi ya. Sen olmadan bunlar var ya, içinden geçti o motorun. Yağ süzem de kullanıyorlar onu.
Allah'ını seversen.
<laughs> Geçen hafta mıydı? Bir önceki hafta mı? Burada budamasyon yapaydılar ufak kardeşimle.
Vallahi.
Videoyu izlemedin mi o videoyu sen?
Yok.
Ya patlaya patlaya gidiyor.
Çalışmaktan vakit bulamayız ki Fatih abi ya.
Dedim ki nereye düştüm böyle?
Allah'ını seversen.
Jack orada kütükleri yaraya bir acayip vuruyor ama dallı kütükleri İsa Jack da burada, Ebucan da şeyle diyor, adını unutuyorum onun ya.
Bir oradan keseyim. Kurtuluş, kurtuluş.
Kurtuluş ha, kurtuluşla kesiydiler. Bayağı odun kestiler.
Fatih Usta makineyi tanıttın mı?
Ya makinenin Tanıttım.
Seks makinesini.
<laughs> Ses makinesi.
Ses makinesini.
Evet arkadaşlar, galiba korktuğum zinciri atacak diye ama bakalım. Oo. Evet babam Osman.
Çalıştır öyle gir. Çalıştır öyle gir.
Fatih abi buraları montajdan düzeltirsin.
Yandı.
<laughs> Pups etti la.
Şey zincir dağıldı.
Zincir gevşek ya.
Yağlaması var mı onun?
Yok, yağlama otomatik.
Fatih abi buraları montajda kese.
Ceyran mı gitti kanka yoksa bu mu gitti?
O gitti.
<laughs> O ciddi tamam.
Vallahi mi?
İnşallah döner.
Neyse ameliyatımız başarısız oldu arkadaşlar.
<coughs> Hacı. Seni yollayalım.
Aha geldi kendine.
Aa geldi la.
Dur.
Bırak
Ama çok zinciri çok
Dur.
Karaköylü la.
bolladı Fatih abi.
Neyse. Bu biraz
Bak.
Gümüştaş'ın yanında da.
zorlu. Ha buna bir girelim
Hayır hayır
Ama
kanka, dur.
İstanbul'da.
uçtan çıkacak, zinciri çok bolladı onun.
O bir şey olmaz, dur kanka.
Tamam, Gümüştaş'ın yanında Macron'un.
Bakıyor mu?
Kompresörün da Macron'un.
Demek
Arkadaşlar beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım.
bunu demek kesmiyor.
Fatih Yıldız
Bir de buna bakalım.
Var herhalde.
061.
Orada kaldırma işi var ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen ne dedi şey?
Evet. Şey dedi, çok iş varsa dedi, yollayalım dedi, dedi, bir şeyler yapalım.
Bunları kesiyor da kanka. Tabi biz bu motoru sürekli kullanmadığımız için sahibi bununla budamasyon yapıyor. Bu da demek ki ısındı mı kendini soğutuyor. Devreden çıkarıyor.
Sen al kütüklerden abone destek yapalım.
Yapmış bunu Sovyetliler.
Nasıl?
Kütüklerden destek yaptılar.
Fatih Ustam yayını sonlandıralım mı?
Bir plan yapayım.
Dur abını da keselim kanka.
Bir plan yapayım.
Harbiden de ince dal var ya Fatih abi, istersen onu da kes bak.
Bana ya diyorum sana, bana böyle ufak işler verme.
İstersen canım. Ama makineyi test ediyoruz hani ince dalları da kesebilir mi diye.
İsa bana böyle Kemal Sunal'ın dediği gibi
<laughs> Bana daha büyük işler ver değil mi?
daha büyük işler ver Süleyman. Bismillah. Evet, şu anda çok ısındığı için gitti.
Kesin, tütün, bir şey. Çilim, çilim.
Zincir gevşek yer
Böyle bak ısındığı zaman devam etmiyor.
Şevket. Şevket bana böyle ufak işler verme.
Başarılı.
Dostum sen geç bizi çalıştır bunu dikleyelim. Ben bu ayakları sökeceğim. Sen git.
Fatih abi
Ha böyle böleyim ben.
alttakini at aşağıya. Heh, ayağınla bas.
Ama kesiyor yani ha.
O kesti daha 10 numara kesti.
Tamam buna işte zinciri gaması iyi olsa belki de onu da bile onu bile burada. Şevket bana böyle ufak işler verme. Oo. Oo. Bir bakayım ama biraz daha gireyim.
Fatih abi. Fatih abi.
Tamam tamam. Tam şey yap. Kabloyu kaldır.
Tamam kanka kaba. Kapattın mı kanka?
Kapatmadım abi, kapat onu.
Çıkar kanka çıkar.
Çıkar çıkar.